Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle sizlere Asya kıtasındaki ülkelerden biri olan Pakistan hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından Pakistan'ın ülke bayrağından ve bu bayrağın anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. Pakistan, Güney Asya ülkelerinden biridir. Konum olarak İran ve Hindistan'ın arasındadır. Güneyde Umman Denizi ve Körfezi'ne kıyısı vardır. Umman Denizi ise Hint Okyanusu'nun bir parçasıdır ve Hint Okyanusu'nun kuzeybatısındadır. Batıda İran, batı ve kuzeybatıda Afganistan, kuzeydoğuda Çin ve doğuda Hindistan ile kara sınırı vardır. Bir zamanlar Hindistan, Britanya İmparatorluğu'nun toprakları içerisindeydi ve İngilizler tarafından yönetiliyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1947 yılında Hindistan Birleşik Krallık'tan ayrılarak bağımsızlığını ilan etti. Bu sırada Hindistan'ın topraklarının içerisinde Batı Pakistan ve Doğu Pakistan olmak üzere iki parçadan oluşan bir tane daha bağımsız ülke ortaya çıktı. Doğu Pakistan 1971 yılında Bangladeş adını alarak farklı bir ülke oldu. Batı Pakistan ise bizim bugün bildiğimiz Pakistan adındaki ülkedir. Pakistan ile Hindistan arasında uzun zamandan beri devam eden Keşmir sorunu vardır. Bu sebepten dolayı iki ülke arasındaki bazı sınırlar net değildir ve haritalarda kırmızı olarak gösterilir. Ülkenin resmi adı Pakistan Cumhuriyeti'dir. Yüz ölçümü 796.095 kilometre karedir. Pakistan'ın nüfusu 240 milyon civarındadır ve bu nüfusla Pakistan dünyanın en kalabalık 5. ülkesidir. Konum olarak Pakistan'ın kuzeyinde yer alan İslamabad şehri ülkenin başkentidir. Yaklaşık 16 milyon nüfusu olan Karaçi şehri ise en büyük şehridir. Pakistan'ın resmi dili Urducadır. Pakistan toprakları bir zamanlar İngilizler tarafından yönetildiği için ülkenin ikinci resmi dili İngilizcedir. Pakistan rublesi ülkenin para birimidir. Pakistan fakir, geri kalmış, gelişememiş ülkelerdendir. Kişi başına düşen milli gelir çok düşüktür. Gelin şimdi Pakistan'ın ülke bayrağına ve bu bayrağın anlamına bakalım. Pakistan'ın günümüzde kullandığı ülke bayrağı ilk kez 1906'da tüm Hindistan Müslümanlığı Birliği için dizayn edilmişti. 1947'de ise bu bayrak Pakistan'ın resmi bayrağı olarak kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. Bayrakta beyaz ve yeşil olmak üzere iki renk vardır. Bayrağın göndere çekilen sol kısmında beyaz dikey şerit bulunur. Bu şeridin sağında yeşil zemin üzerinde beyaz hilal ve beş köşeli yıldız yer alır.
Pakistan bayrağındaki yeşil renk İslam'ı ve ülkenin Müslüman nüfusunu simgeler. Beyaz, diğer dini etnik grupları ifade eder. Bayraktaki beyaz hilal ve yıldız İslam'ın bir sembolü olarak kullanılır. Hilal ilerlemeyi temsil ederken yıldız ışık ve bilgiyi ifade eder. Bu videoda sizlere öncelikle Asya'daki ülkelerden biri olan Pakistan hakkında genel bilgiler verdim. Ardından Pakistan'ın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.